Imponderabilia.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Marina, sanatın izleyiciyle ilişkisini tamamen yeniden yorumladı. Performans sanatı artık yalnızca izlenen değil, doğrudan yaşanan bir deneyime dönüşüyordu. Imponderabilia, Marina ve partneri Ulay'ın birlikte gerçekleştirdiği en çarpıcı işlerden oldu. Bolonya'daki Modern Sanat Müzesi'nin girişinde dar bir kapının iki yanına çıplak olarak yerleştiler. Seyirciler içeri girebilmek için onların arasından geçmek zorundaydı.
Bu geçiş basit fiziksel bir eylemden çok daha fazlasıydı. Kime döneceklerdi? Gözlerini kaçıracaklar mıydı? Temas etmekten çekinecekler miydi? Her izleyici farkında olmadan kendi sınırlarıyla ve beden algısıyla yüzleşti. Imponderabilia kelime anlamıyla ölçülemeyen şeyler demekti. Ve Marina için burada ölçülen şey izleyicinin utancı, rahatsızlığı, cesareti ve bastırılmış arzularıydı.
Bu performans Marina'nın kendi geçmişindeki sıkı kontrol, bastırılma kültürüne de doğrudan bağlıydı. Çocukluğunda bedenine, davranışlarına ve duygularına sürekli sınırlar çizilmişti. Şimdi ise bu sınırları seyirciye devrediyordu. Sen geçerken ne kadar rahatsın.
Marina ve Ulay burada bedeni bir geçiş aracı, bir sınav kapısı haline getirdiler. Sanat galerisine girmek bile bir performans parçasına dönüştü. İzleyiciler artık pasif değildi. Her biri sanatın yaşayan bir birleşeni haline gelmişti. Imponderabilia performans sanatında mahremiyet, beden, seyirci ve sanatçı arasındaki çizgiyi tamamen bulanıklaştırdı. Marina Abramović bu eserle bir kez daha sanat tarihine meydan okudu. Sanat sadece seyredilmez, yaşanırdı artık.